Answer on the beat.
Airdrop etkinlik fırsatlar, Pozitif Bebe ile kaçmazlar. Borsa yapar bebe, tanıtır paylaşır. Hadi sen de katıl be kardeşim.
Arkadaşlar merhabalar, Pozitif Bebe YouTube kanalına hoş geldiniz. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bitget borsasında Dünya Kadınlar Günü'ne özel yapmış olduğu etkinlik hakkında bilgi veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Pozitif Bebe Telegram kanalına katılmayı da unutmayın. Bitget borsası global kullanıcılar için özel olarak özellikle de Türkiye'deki kullanıcılara özel 500.000 adet kendi tokenini dağıtıyor. Bu token 1000 kişiyle sınırlı. Kimlerin katıldığını bilmediğimiz için videoyu çekiyorum arkadaşlar. İlk gelen ilk alır esasına dayalı. Katılmak istiyorsanız, ben de varım diyorsanız bu etkinliğe muhakkak katılın. Şimdi etkinlik nedir? Etkinlik 1 ve 2'den oluşuyor. 8 Mart'ta başladı. 15 Mart'a kadar devam edecek. Etkinlikte kayıt olacaksınız, yatırım yapacaksınız, yatırdığınızla al-sat işlemi yapacaksınız ve 15 adet kendi tokenini kazanmış olacaksınız. Etkinlik 1 bu ve bundan sadece yeni üyeler faydalanabiliyor. Etkinlik 2'de hem yeni hem eski üyeler faydalanabiliyor. Bunun bilgisini önceden verelim. Burada bir ayrıntı var. Etkinliğe şimdi kayıt ol butonuna muhakkak ama muhakkak tıklamanız gerekiyor. Borsaya kaydınızı yapıyorsunuz. Aşağıya link bırakıyorum. Link üzerine tıklıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra etkinliğe şimdi kayıt ol butonuna tıklayın. Kimlik bilgilerinizi vesaire doğrulamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vermiş olalım. Bitget'e kayıt olun ve 3 adet kendi tokenini kazanın. Herhangi bir varlıkta herhangi bir miktarda yatırım işleminizi yapın diyor. 5 adet de ondan kazanıyorsunuz. Herhangi bir varlıkta herhangi bir miktarda al-sat işlemi yaptığınızda da 7 adet kendi tokenini kazanmış oluyorsunuz. Kullanıcıların ödüllere hak kazanabilmesi için kayıt olma, yatırma ve işlem yapma adımlarının üçünü de tamamlamaları gerekiyor. Yani ben birini yaptım, işte ikisini, üçünü yapmasam da olur gibisinden bir şey düşünmeyin. Hepsini yapmanız gerekiyor bu adımların. Tüm ödüller ilk gelen ilk alır esasına dayalı. Yani ilk 1000 kişi için geçerli. Geç kaldım diyen, işte katılmak istemeyen arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ya kimin katıldığını bilemiyoruz. Çünkü birçok kanal paylaşıyor. İşte oradan 10 kişi katılıyordur, 20 kişi katılıyordur. Bunu bilemiyoruz. Sizler değerlendirmek istiyorsanız arkadaşlar 15 Mart'a kadar süreniz var. Etkinlik 2'de ne yapıyorsunuz? Etkinlik süresi boyunca en az 500 dolarlık spot işlem veya 5000 dolarlık vadeli işlem hacmine ulaşan tüm kullanıcılar 500.000 BGB yani borsanın kendi tokenini paylaşacak. Tamam.
Bu tarz etkinlikler genellikle Bitget yaptığı zaman şu buton muhakkak ama muhakkak çok önemli. Bitget'te arkadaşlar etkinliğe muhakkak ama muhakkak kayıt ol butonuna tıklamanız gerekiyor. Bunun linkini zaten aşağıya bırakacağım. Borsa kaydınızı yaptıktan sonra şimdi etkinliğe tıkla kayıt ol butonuna tıklamayı unutmayın. Önemlidir. Bakın 500.000 adet BGB tokeni ödül havuzu var. Bu ödül havuzu ilk gelen 1000 kişi dağıtılacak. İkinci etkinlikte de yine spot ve vadeli işlem hacmi yapan kişiler arasında paylaştırılacak. Bitget hesabınız yoksa kayıt olacaksınız. Linki bırakacağız aşağıya. Linkten sonra bu adımları yaptığınız takdirde bu ödülleri alacaksınız. Peki bu ödüller ne zaman gelecek arkadaşlar? Bunun da bilgisini hemen söylemek istiyorum sizlere. Neden? Çünkü bazı arkadaşlar bunu da hemen soruyorlar. Evet, gönderimle alakalı bir süreç göremedim. Fakat genellikle 7 ile 14 iş günü içerisinde hesaplarınıza gönderiyorlar. Şartlar ve koşullara tekrar bakıyoruz. Böyle hızlıca söyledim ama bunları muhakkak sizler okuyun arkadaşlar. Bakın burada zaten detaylı bir şekilde de anlatıyor. Bu arada alım satım işlemi parça parça veya tek seferde yapılabilir diyor. Örnek veriyorum, yani alım satım işte 500 dolar yatırıp da 500 dolarlık al sat işlemi yapmak zorunda değilsiniz, tamam mı? 5 dolar yatırırsın ya da 10 dolar yatırırsın. Onunla 500 dolarlık spot işlem hacmi yapana kadar al sat işlemini yapabilirsin. Bunu söylüyor sana. Unutmayın. Bitget borsasından Bitget borsasına yatırım yapmayın arkadaşlar. Bazı borsalar bunlara dikkat ediyor. Belki bunu söylüyordur. Aynı IP ile hesap açmayın. Aynı Wi-Fi kullanmayın. Bunlar da sıkıntılı olabiliyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.